İnsanın gerçekten sevdiği biriyle her şeyi konuşabilmesi, saatlerce sohbet edebilmesi, onu dinlemesi, anlaması çok önemliymiş.
Kesinlikle bir çiftin arkadaş olabilmesi çok önemli. Gerçekten. Mesela şu arkadaki masaya bak. Tek kelime etmiyorlar.
Aslında kafalarını telefondan kaldırsalar konuşacak şeyler olacak ama.
Belki de konuları yok. Hiçbir ortak özelliği olmayan, sadece yalnız kalmamak için yaşanan o kadar çok ilişki var ki. Mesela ben böyle olacağıma evde yalnız başıma oturmayı tercih ederim.
Sen çok güçlü bir kadınsın Kıvılcım. Ayakta kalmak için hiçbir erkeğe ihtiyacın yok senin.
Hiç kimsenin olmamalı Ertuğrul. Kimse sıkıldığı, mutsuz olduğu yerde kalmamalı. Ama maalesef işte hayatta öyle olamıyor.
O zaman biz çok şanslıyız.
Kesinlikle. <laughs> Konuşacak konularımız hiç bitmesin.
İnşallah. O halde ben müsaade edersen yeni bir konu başlığı açmak istiyorum.
Olur.
Tamam. Madem bu kadar keyifli ve güzel bir ilişkimiz var. Ben diyorum ki buna bir isim koyalım.
İsim koymak derken?
Yani resmileştirmek gibi, evlilik gibi. Çok yanlış bir şey söylemişim gibi baktın az evvel bana ama.
Yok, yanlış değil. Tabii ki değil ama bence biz böyle iyiyiz diye düşünüyorum.
Ha, sen evlenmek istemiyorsun yani.
İstemiyorum değil Ertuğrul. Yani bunun seninle bir ilgisi yok. Ben iki tane çok başarısız evlilik yaşadım. Hem biz ilişkimizin en güzel zamanlarındayız. Geziyoruz, eğleniyoruz, sohbet ediyoruz. De işin içine evlilik girince aileler devreye giriyor, çocuklar devreye giriyor.
Bizim çocuklarımız da gayet iyi anlaşıyorlar ama anladım. Yani istemiyorsan tabii ki
İstemiyorum değil Ertuğrul. Ne olur böyle anlama. Bence şu an iyiyiz <laughs> diye düşünüyorum.
anladım. Böyle iyiyiz. Evet.